Etrafımızı sarı verecek bir boşluk ki asla bitmeyecek. Her şey bir anda anlamsız gelecek. İşte biz o gün tükeneceğiz.
Hayat geçer böyle, nereye kadar sabrederiz? Erkek adamız ya, ne gelirse hallederiz. Zannediyorlar ki biz onları affederiz. Kalbimiz olur buz gibi, kendimizi mahvederiz. İyi bilirim olanları unutmuş gibi yapmayı. İyi bilirim yalanlarla kumdan kaleler yapmayı. Ömrümün geçtiğinden daha fazladır sokaktayım. İyi bilirdik dersiniz, unutmayın toprak atmayı. Yaşatır ya da öldürür hep iki kelime. Sapladılar hançerleri kalbinin derine. İnsan döndüğü aykırır bir gün git dediğine. Namağluplar yenik düşer elbet hislerine. Atsa da pençe kader pişman dişlediğine. Vallahi tertemiziz, bakmayın pislediğine. İnsan bir ev yapar en çok istediğine. Sonra kendi yakar evi, git sor istediğine.
Bir an gelip de küllenince, yüreklerimiz dinlenince, başka sevgilerde teselli bulunca, işte biz o gün düşüneceğiz.
Sen bir savaşsın evet ve ben hiç kavgadan kaçmadım. Aslına bakarsan bunlar benim en güzel yaşlarım. Dört gün olmuş bugün, ben hala hiçbir şey yememişim. Zorla yemek yedirdiler bugün arkadaşlarım. Kaybettim bak akıl sağlığımı. Kaybettim ellerimden benim sandığımı. Bana hasta deyip duruyordun, haklıymışsın evet, şimdi hatırlattın bana kime şiir yazdığım. Her gece kurup durdum niye oğlum niye? Her yolu denedim o güzel yüzün gülsün diye. Tehlike hissedersem her zaman önünde yürürüm. Çünkü eğer bir şey olursa da bana olsun diye. Mutlu zannettiniz kolpadan gülenler. Kalan aklı kimse sormuyor gidenler. Zehirli bir güle ben aşık oldum. Bana acımadı öldürdü dikenler.
Etrafımızı sarı verecek bir boşluk ki asla bitmeyecek. Her şey bir anda anlamsız gelecek. İşte biz o gün tükeneceğiz.
Metos bu kardeş.